Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu evi düzenleyeceğiz. Yani görüyorsunuz. Ama çok iyiyim değil mi? Ama videoyu ilk önce dur. Videoyu ilk önce beğenin. Biliyorsunuz sizi çok seviyorum. Ay seviyorum. Bu arada evi yaparken kafam biraz karışabilir. O zaman şimdi hemen başlayalım. Aa, yanlış şeye bastım. Şimdi şu parti yerinin boş kıs- kısım olan yeri var ya, buraya da şey orada hazırlanmaları için bir yer yapacağım. Ay, yanlış şey koydum. Hazırlanma, hazırlanmaları için buraya bir tane bir yer koydum. Ee, sonra burada bu burada dursun. Oy, dur sen bir bu tarafa bak. Sen burada bir dur bu. O bir burada dursun. Dur ben şu ev görüntüsünü alayım. Sen bir git. Tamam gidelim hadi. Ee, şu arkadaki oda. Hayır. Bir dakika. O odayı kapatıyor şey. Kapatıyor mu? Bir dakika, hayır. Bakalım. Evet. Kapatıyor. Daha yeni fark ettim. Malım ben ya. Uf, çok kötü oldu. Ama bence şey, oradan gizlice girmek için bir şey yap- yapsam. Ya oyun kastı, bir dur. Ya bir dur, oyun kastı. O kadar çok şey oldu ki. Bence bunu yapmayalım. Koymayalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya böyle yapalım. Bunu yukarıya çekelim. Bunu böyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Koy. Koyalım. Koyalım. Böyle dursun ya. Tamam. Böyle dursun. Burada böyle dandan konuşma yaparız. Burası. Tamam. Burada düzenlenecek her şey. Halılara bak. Süslemelerde de ee, kupa koyalım. Kupa. Kupa koyacağım. Giyinmek için bir yer. O. Burada bug'lar oluyor da çok. Bu yüzden çok sıkışık da koymayacağım. Ya iki tane koyalım. Bayağı bu var çünkü. Çok sıkışık da koymayacağım diyorum. O sırada ben. Ya bir dön. Şunu şuraya şöyle. Şöyle koyacağım.
Çok güzel ayarladım ya. Acayip güzel ayarladım. Oha ya, o kadar güzel ayarladım ki. Allah'ım ya. Şuraya bir tane sen, birkaç tane şunlardan koyalım. <gasps> Ya da boş ver ya. Olmaz. Sığmaz yani çünkü. Bundan beş tane olduğu için buraya bir tane koymak istiyorum. Çok da küçükmüş ya. Şuraya koyayım. Tamam. Güzel oldu. Güzel oldu. <clears throat> Aslında şuraya da ne koysam? Hmm, bence şöyle bir tane çiçek koyalım şuraya. Bence de yani çiçek koyalım çünkü yani böyle çiçeksiz oda olmaz bence ya. Bence de çiçeksiz oda olmaz. Ne, ne garip şeyler ya. Çiçeksiz oda mı olurmuş? Allah'ım ya. Beni öldürecekler. Tamam, buraya koydum. Bundan da buraya bir tane koyarsam. Bedavalardan koyuyorum. Çok da para harcamak istemiyorum aslında. Evet, çünkü istemiyorum. Yani para yapmak, para şey yapmak, toplamak bana çok zor geliyor. Yani size zor gelmiyorsa da bana ne? Bana zor geliyor. Ben belki zorlanıyorum o konuda. Hem benim günlük doksan dakikam var. Bütün günü toplama, öğlende bakacağım. Ak şeylerde de bakacağım. Her zaman bakmalıyım ben. Yani bir de düşünün yani. Ben sadece doksan dakika bakıyorum. Bunlar bilmem kaç saat bakıyorlar. Tamam yani. Tamam yani çok mutluyuz. Mutlusun. Bize ne? Biz istemiyoruz belki. Yani bize söylemenize gerek yok zaten. Ben bu kadar böyle şey yapıyorum. Söylemeyin. Bitti gitti yani. Olay çözüldü bitti. Bir şey de yoktu zaten. Allah'ım ya. Yani küçük değilim. Oy, böyle yorum atanı bir çakarım. Çakamam da. Kanaldan engellerim. O da var mesela. Tamam, bu oda bitti. Tamam, bu oda bitti. Ah, bu odaya geldik. Bu oda bence bayağı büyük. Banyo falan olmaz. Ya da dur. Ben kendi odama akvaryum koyacağım.
Şu odalar falan boş. Bakın. Bu odaları falan bayağı hepsini. Aa, buraya bayağı dondu ha. Süslemek için uğraştık. Hem de acayip çok uğraştık. Aa, neredesin? Kanka ben buradayım yalnız. Dur, nerede o şey? Nereye koysam akvaryum? Ah, buraya koyayım. Ya da dur, hayvanlara bakabileceğimiz bir yer yapacağım. Hem de şu odaya. Dur, hangisiydi şu? Şu odaya. Evet, bu odaya. Çok güzel olacak. Tamam, ilk önce akvaryum dur. İlk önce bitki koyacağım. Bitkiler de bir canlı sonuçta. Yani o bayağı bir bitkim varmış. Fark etmedim de. Şu baykuş bitkiyi koyalım iyi. Değil mi? Değil mi? O, no. Hayır. Hı. Tamam. Hmm, hayır, bu nadir çıkıyor. Şu nadir çıkıyor. Elimle gerçek hayatta beni görmüyorsunuz tabii ki. Bu yüzden de böyle yaptım. Bir tane bunun şurasına bir tane çiçek. Ya çok tatlı değil mi ama? Neyse, boş verin. Şimdi sırası değil. Tamam. Bir bakalım. Buraya bence bir masa koyup masa koyacağım. Şey yapmalıyım. Ee, akvaryum koymalıyım. Dur, nerede? Masa nereye gittin? Ya ben burada çıkmasını hiç hoşlanmadım. Hep orada çıkıyor. Gıcık oluyor. Tamam, buraya şeyleri koyacağız. Akvaryumu. Ha, ama neyse, olmadı. Şuraya koyayım da. Bunun bir tane daha var değil mi? Üstte kalmasına gıcık oldum ya. Şunu üst üste koyacağım. Şöyle yapacağım. Çok güzel çözüm ya. Çözümü çok güzel bir şekilde çözdüm. Ya bir git. Şimdi mi yapıyorsun ya?
Hayır. Lambaya bastım yine. Süslemeler. Du, hı, hı, du. Guk, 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 guk. Anladık, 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 anladık. Tamam. Buraya şimdi hayvanların söyleyeceğim. Mesela şurada bir tane gemi. Gemi. Şurada gemi. Hayvan bakım yeri. Şurada yatıyorlar falan. Bu yüzden buraya bunu koymak istedim. Çok da şey oldu bu arada. Ay, şey, şey, şey deyip duruyorum. Yeter. Kaseler. Kedi köpek yemesi için. Oo, korkutucu. Buna on tane olduğu için ve yani hepsini verdiği için kedi. Kediler için falan bu. Köpekler için de. Yani bu ayrı yesinler. Lütfen. Şunu şuraya koyacağım. Tamam. Tamam. Ee, şuraya bir tane koyayım. Bir tane. Bir tane yeter. Bir tane. Bir tane yeter. Bir tane yeter. Bir tane yeter. Allah'ım ya. Duş da. Şöyle bir tane duş olsun. Bence yani güzel yapıyorum. Güzel yapıyorum. Güzel yapıyorum. Kıskanma yani. <coughs> Biraz hastayım. Oyuncaklara bakalım. Yani kuş yerine. Ha bak bunlar mesela bitki hayvanlar üzerine şey veriyormuş. Uyarı veriyormuş. Bir tane hayvan kavga ediyor mesela yani. Mesela yani böyle mesela yani <laughs> müzik şey yapar gibi dedim. Tam bunlar kanka olmasın. Diğeri yalnız kalır. Tamam, şimdi bu bitti. Ee, temel ögeler. Okey. Etkileşim notalarını da almayacağım. Onu paramı şey yapmayacağım. Bence bu kadar yeter. Sadece bir tane halı koyacağım. Bir tane halı koyacağım. Halısız ev mi olur kanka ya? Şunu koyayım. Aa, kalp şeklinde bu aslında. Buraya koysam yeter. Tamam. Bu oda da bitti.
Bu oda bitti. Parti odasını iyi bir şekilde düzenledim. Burası ne? Ha, burayı düzenlemiştim. Burayı banyo yapmıştım. Hatırladım şimdi. Ee, hatırladım. Şimdi. Ee, sırada bu büyük oda var. Sen bir git. Sen bir git. Hep burada spam oluyormuş. Daha yeni fark ettim. Buraya da ıı, aslında buraya ne koysam? Eğlence odası. Burası da aa, hayır. Bence burası eğlence odası olsun. Evet, buraya, oraya da ıvır zıvırlar falan koyalım. <gasps> Abi çok güzel olacak burası. Acayip güzel olacak. Çok bayılacağım buna. Ben kesin, kesin değil de çok güzel yapacağım. Yani yaparım diye düşünüyorum. Buraya trambolinler, mrambolinler falan hepsini koyacağım. Çok güzel olanlar da olacak falan böyle. Bunun gibi çok güzel süslü müslü olsun diye düşünüyorum. Daha dur. Şundan da koyacağım. Yani yer çekim şeyi. Da oklar birbirlerini göstersin. Şimdi hmm, oyuncaklar. Bunu koyacağım. Asla ama asla oyun odası olmadan olmaz. O. <laughs> Şuraya bir tane al. Hayır. Kaydırak. <gasps> Bir tane bug biliyorum ama sonra. Sonra bir tane bug. Bir tane bug var. Çok güzel. Harikalar diyarına saat koysam mı? Hayır, koymayacağım. Ee, ne koysam başka? Bence parti şeylerinden birkaç tane. Oha, bayağı bir sürü şeyim varmış benim ya. Ben fark etmemiş miyim? Aslında bir sürü ev düzenliyorum da boş verin. Ah. Evet. Her partide bulunuyor bu. Ben biraz sonra parti yapacağım bu arada. Balkabağı. Cadılar Bayramı olduğu için balkabağı tabii ki. Çok da renkli olmasın. Tamam. Aa!
Evi boyayacağım. Durun. Aa, dışını da boyayacağım hatta. Çünkü Cadılar Bayramı ya. Bu evi farklı bir renge boyamak istiyorum. Aslında kere pişip tazıyı şuraya. Betuzmarı, Betuzmarı'yı şuralara koyacağım. Bunları da buraya mı koysam? Hayır. Şuraya koymak istiyorum. Ben mavi çok seviyorum bu arada.
Meloş.
Baba, daha yeni telefona bakmaya başladım.
Yok canım.
Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Ama her yerde olmasın ki. En güzel şey havada aşk kokusu var. Havada aşk kokusu var. Tamam. Oo. Nadir bulunan bitkilerden de şöyle bir tane face real ağacı koyalım. Bahçe süslerinden bence hayır. Yok. Tabela. Hmm. Hı. Koydum. Bence buraya bir tane. Evet, evet. Çok iyi. <gasps> Korkmaz, korkular için bence böyle beyin ağacı. Çünkü beyin yani. Anladınız siz. Yani bayağı bu, bu video uzun sürdü. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Biraz sonra parti düzenleyeceğim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.